Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Demir. Sizlerle bugün Skywars'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Oh be, çok hızlı bir giriş yaptım. Kurtuldum son dakikada. Bir kere giriş yapamamıştım. Tam beş saniye kaldı ki yapmıştım. Uuu, çok iyi. Çok iyi. De aynı eşyalar varmış hep. Hop, ben şuraya karşıya geçmem gerek. Niçin geldim ben buraya? What? Hop, düşmeyelim. Oh. Der ki ben de yere düştüm. Oraya vermeyeceğim tabii ki. Bakalım ne var burada. Oh, çok kötü. Orada bir tane güzel bir item. Am ne itemi ya? Uf. Kaç zamandır. Oh, düşüyorum az kala. Kine kine kine. Allah! Ya oğlum sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Senin baban kim oğlum? Yendim. Oley! Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bu sefer Skywars'ta yendik. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı ve izlemeyi unutmayın.